Peki sonra üniversite bitti.
Çok işime yaradı.
Lütfen burayı detaylı anlat.
Tamam.
Çünkü bu çok ilginç.
Bitti. Ve sonra
Biliyordur herkes gerçi, anlatmışsındır defalarca ama.
defalarca anlattım ama o kadar her seferinde ben de böyle, bir de böyle bir şey de olmuştu, neymiş ya, ne cesurmuşum falan diyorum yani.
Bence daha çok ne istediğini bilmekle alakalı bir şey bu. Yani helal olsun dedim yani bunu Duygu bana anlattığında editörüm.
Hedefe kitlenip öyle.
Ama senden dinlemek istiyorum.
Ben mezun oldum ve bir hafta geçti. O hafta sonu dedim ki ben gidiyorum şeye, işte artık İstanbul'a gidiyorum, tamam. Nasıl yani?
Ben İstanbul'a gidiyorum bak.
Dedim gideyim artık orada iş falan arayayım. Çünkü bir an önce şeye başlamam lazım. Yani oyunculuk derslerine başlamam lazım. Bir sonraki sezonu falan kaçırmayayım. Yani tiyatro yapmak amacım ve sezondan kastım da yüksek lisans, oyunculuk yüksek lisansı yapmak. İlk hedefim bu. Yoksa gideyim hemen oyuncu olayım değil. Sonra gittim. Para kazanmam gerektiği için de kendi mesleğimi yapmaya çalıştım.
Evet.
Bir yayın evine girdim. <laughs> Kutakulliyle.
Nasıl?
<laughs> Ya, bunu da biliyorsun belli.
Nasıl? Benim için senin hayatının kilidi ve seni sen yapan her şey orada gizli.
Evet. Evet.
Lütfen anlatır mısın?
Benzer şeyleri sonra zaten yaptım.
Yaptın mı?
Öncesinde de ya böyle bu çok çok istediğinde oluyor dediğim bu. Bir şekilde yaratıyorsun ya onu.
Gerçekten mi ya?
Yani aradım, dedim ki sizin böyle böyle ulaşamıyorum, randevum vardı insan kaynaklarıyla. Lütfen beni bağlar mısınız dedim. Hani bir iletişim kopukluğu oldu falan. Bağladılar yani enteresan bir biçimde onlar da.
Peki.
Dedim ki siz bir iş başvurusu falan açmadınız ama ben çok istiyorum sizinle çalışmak. Lütfen dedim bir görüşebilir miyiz? <laughs> Bakın çok kitabınızı okudum ve çocuk edebiyatı da okudum eş zamanlı şeydeyken, üniversitedeyken.
Çok güzeldir.
Çünkü ben belli ki dedim böyle editörlük falan yapamayacağım. Ama çocuk edebiyatını çok seviyorum, çocuk tiyatrosunu çok seviyorum. Tezimi de tiyatro üstüne yaptım ama bir taraftan da çift anadal çocuk ve gençlik edebiyatı okudum.
Süper.
Oradan hani belki bir şeyler yaparım diye. Hakikaten de o işe yaradı. Gittim ama böyle böyle aldılar, hemen aldılar çünkü çok hazırlıklıydım.
Seni işe aldılar mı?
Yani üniversitede kitaplarını o kadar çok çalışmıştım ki sayfalarca, denemelerce hepsini böyle olumlu olumsuz eleştiriyorum. Bir de oturdum karşılarına dedim ki böyle olmaz. Şurada demişler, bunu böyle yapmışlar falan filan. Sonra onların da bir açığı oluşacakmış, bir haftalık bir süresi varmış ama hiç iş başvurusunda bulunmamışlar.
İnanamıyorum.
Hani daha önceki başvurulardan değerlendiririz diye. Dedim lütfen hadi o zaman. Yani demek ki benimmiş bu iş. <laughs> Öyle girdim.
Süpermiş ama aslında randevun yok, hiçbir şeyin yok.
Hiçbir şeyim yok.
Öyle bayağı internetten telefonu alıp benim randevum vardı bağlayın.
Tabii tabii. Evet ya. İnternetten de yani iletişim bölümündeki şeyden gittim <laughs> yani. Hani öyle gidilir mi işe?
Helal olsun.
Mail bile atmadım.
Başladın oraya işe ve paranı kazanıp yüksek lisansa mı başvurdun?
Yüksek lisans ön eğitimi işte eğitim, Müfit Aytekin'le çalıştım, tanıyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Çok iyi tanıyorum.
Müfit'le evet.
Selamlar buradan Müfit'e.
Hasan Şahintürk, Müfit Aytekin. Onlar beni yüksek lisans sınavlarına çalıştırıyorlar. Çünkü hiçbir bilgim yok.
Peki sen Müfit'i nasıl buluyorsun?
Benim Eskişehir'den arkadaşımın sınıf arkadaşı.
Ha bayağı orada organize oldun geldin İstanbul'a.
Tabii tabii. Yani organize olmak değil de şans eseri ama Müfit de çünkü şey değildi. Ya Müfit'le çalışacağım diye gelmedim ben.
Anladım ama hani biriyle çalışacaksın, o da Müfit olacak. Eskişehir'den bu bağlantılar kuruldu, geldin.
O yok, o çok denk geldi.
Ha bu da denk.
İstanbul'da çok denk geldi.
Bu da güzel.
Yani bir başka yerle de çalışabilirdim ama Müfit çocuk koçluğu yapıyorlar daha çok ama o zaman yetişkinler için bunu oluşturmaya çalışıyordu ve ilk denemeleriydi.
Tamam.
Zaten 3 öğrenciydik biz. Dedi hani böyle bir küçük bir sınıf gibi oluşturalım, o zaman başlayalım.
Çok iyi.
Başladık biz de, yani ben yüksek lisans hazırlanıyorum ama bir taraftan da bilmiyorum olursa işte oyunculuk yaparım falan diyorum ama menajerim yok, bir bilgim de yok zaten falan. Müfit'in arkadaşı benim eski menajerim. Onunla bir ders esnasında tanıştık. Dedi ki gel birlikte çalışalım falan. Olur dedim, ne olacaksa yani hani olur. Çok az zaman sonra bana ilk dizim geldi. Yani çok az. 1-2 ay belki olmuştur olmamıştır. Kendimi sette buldum. Sınava da giremedim. Yüksek lisans yapamadım.
Aa, aa.
Evet ama pişman olmadım. Sonra başka türlü zaten sahada öğreneceğimi öğrendim. Kuramsal şeylerden geri kalmış oldum akademik tarafından. Ama çok mesleğimi sevdiğim için çok okurum. Yani kuram kitapları sevmesem de psikoloji ve oyunculuk olunca benim için kuram kitapları çok böyle, evet çok keyifli, çok istediğim noktaya geliyor.
Keyifli. Peki 6 yıl mı oldu şimdi? Kaç yıl oldu?
6 yıl oldu tabii.
Ne hissediyorsun?
Aa, karman çorman <laughs> hissediyorum ya. Daha da beynim <laughs> hop böyle bir şey oldu.
Ya.
Sadece çok mutluyum. Yani bu çok doğru bir meslek seçmişim kendime. Hani oyuncu olmasaydın ne olurdun filan soruları var ya.
Yok, sormuyorum. Bu kadar inançlı birine bu sorulmaz çünkü. Ama ne hissediyorsun?
O kendim için en doğru kararı en küçük yaşta vermişim. Yani çok odak, yani hiç sapmadım hedefimden. İyi ki de öyle yapmışım diyorum. Çok besleyici, çok hani dedim ya böyle insandan her şeyi beklerim, ben çok erken öğrenmiştim. Bunun mesela mesleğimin de çok katkısı var. Şimdi her an her duyguya girebilme gibi bir durumumuz varsa, bizde böyle her duygu varsa bu insandan her şey beklenir yani.
Tabii.
Zaten psikolojiye çok ilgiliyim ama oyunculukla psikolojinin de birbiriyle o kadar alakadar ki okuduğum bölüm de beni çok destekliyor. İyi ki de üniversitede onu okumuşum.
Evet, bence de.
Tabii ki isterdim konservatuvar okumayı falan ama bu da bana başka türlü yarar sağladı ve konservatuarlı olmadığım için kendime hep bir adım geride gördüğüm için de fazlaca çok sarıldım ve yüklendim.
Çalışma isteğin oldu değil mi?
Bu da bence iyi oldu.
Peki Aydınlık Evler ilk tiyatro projen mi?
I-ı.
Nasıl, tiyatro nasıl girdi hayatına?
Tiyatroda Siyah Beyaz Aşk diye bir dizi çekiyorduk. Muhammed Uzuner, Arzu Gamze Kılınç partnerlerimdi, yani oyun arkadaşlarımdı ve onlar da Cihangir Atölye sahnesini henüz kuruyorlardı.
Hı hı.
Ben de böyle yine her şeyle ilgili yorum yapıyorum, okuduklarımla ilgili yorumlar yapıyorum falan. Ortak şeyler okuyoruz, onun üzerine konuşuyoruz. Onlar dediler ki ya bizim kardeşimiz bir oyun yazıyor. Okur musun, hani bir fikrini söyle. Yani bölümümle alakalı herhalde böyle bir mesleki <laughs> deformasyonum var.
Tabii.
İlla yorum yapacağım falan, iyi kötü. Sonra ben de okudum. Sonra biz mailleşiyoruz işte, Kıvanç Kılınç yazıyordu. İşte oyun hakkında mailleşiyoruz falan ve oyun çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Dedim çok güzel bir oyun, şöyle böyle. Onlar dediler ki yani Letafet'i sen oyna o zaman. Nasıl ben oyna o zaman? <laughs> Ben nasıl sahneye çıkmaya, tam seti kotarıyorum bir biçimde, iyi, buna alıştım. Birkaç yıl oldu ama dedim tiyatro ve en istediğim şey, yani benim istediğim şey zaten sahnede olmaktı.
Of.
Televizyon değildi ilk amacım. Sonra dedim tamam ama çok iş var, yani çok çok işiniz var benimle, hazır mısınız? <laughs> Lütfen dedim sansürsüz bir biçimde benimle ilgilenin, çok ihtiyacım var. Hani oyuncunuz gibi görmeyin de öğrenciniz gibi görün. Onlar da sağ olsunlar gerçekten öyle davrandılar. Ondan sonra birlikte oyunu çıkardık ve çok sevdim, çok sevildi. İlk oyun deneyimim onlar sayesinde oldu aslında.
Müthiş.
Sonra da Aydınlık Evler.
Şimdi Aydınlık Evler. İlk perdede hareketsiz mi duruyorsun bütün oyun boyunca?
Bütün oyun değil ama ilk sahnemin yarısı kadar ve ikinci sahnemin tamamı kadar hareketsiz duruyorum. Çünkü aslında bir tabloda Salih'in çizmiş olduğu figürüm ben.
Evet.
Ama onun çok hayal dünyası geniş bir ressam Salih. Sonra ben onu canlanıyorum işte onunla. Aşık olduğu bir kız var özetle ve o aşık olduğu kızın sürekli resmini yapıyor. O resimlerden bir tanesi de benim. Aşık olduğu kız aslında mahalleli bir kız. İkinci perdede daha çok oyum zaten. Hem hayali olan Sülün'üm hem gerçek Sülün'üm. O yüzden bu oyunu çok seviyorum. İki türlü şey var böyle.
Ne kadar güzel. Sevgili Salih Bademci, Burak Dakak'la berabersin ama tabii ki Demet Akbağ'la berabersin.
Demet Akbağ. Evet.
Nasıl bir duygu sahnede bu isimlerle olmak?
O kadar güzel ki yani Demet Akbağ'ı hiç seyredememiştim. Yani çok zaten yaklaşık 20 yıldır tiyatro yapmıyor.
Yapmadığını söyledi ve bu oyun onun için ekstra heyecan verici bir şey. Bizim için de Demet Akbağ'la sahneye çıkmak çok heyecan verici ve onun için çok özel olan bir projede. Çünkü Yılmaz Erdoğan da bir o kadar zamandır tiyatro oyunu yazmıyormuş.
Yazmadı.
Şimdi benim denk gelsem de izlesem dediğim bir isimken kendisi, sadece bu bile yetecekken yani karşılıklı oynuyoruz ve zaten sahnede de izlediğim oluyor yani çok kötü.
Değil mi?
Kendimi kaptırıp oluyor tabii ya.
Öyle olmuyor mu böylese? Evet.
Her seferinde bir şey çıkıyor. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Evet.
Yine okul gibi bir dönemdi yani o prova sürecimiz. Hala daha öyle. Çok gurur verici. Salih müthiş bir partner. O da çok geliştirici.
Salih dünya tatlısıdır. Ona da buradan selam göndermiş olalım tabii ki sevgili Demet Akbağ'a da çok sevgiler, selamlar.
Evet. Çok, çok.
Serdar Biliş yönetti. Canım Nisan Ceren Özerten de yapımcılığını üstlenmiş.
Evet.
Müthiş bir kadrosunuz. En yakın zamanda da gelmek istiyorum aslında. Bir türlü kısmet olmadı.
Seve seve bekleriz.
Geleceğim inşallah. Peki şimdi böyle dinliyorum seni tabii. Çok büyük bir inanç var, çok büyük bir aşk var meselenin içinde, istek var, kendini bilme hali var ve böyle her aslında anını ve duygunu da çok kapsayan ve dürüstlükle ifade eden bir halin var.
Evet.
Gençsin, güzelsin, üzmediler mi seni?
<laughs>
6 sene boyunca bu dürüstlük, bu kendini bilmeler çok sevilen ve sarıp sarmalanacak bir tavır değil sektörde bu iş, bu hal.
Çok üzdüler beni. <chuckles> Gerçekten öyle. Evet. Ben çok çok direkt bir insanımdır. Yani
Evet. Kavgan bol olmuştur ve çok kalbin kırılmıştır diye düşünüyorum.
evet gerçekten öyle oldu. Çünkü başka bir şekle girmek benim için çok kolay olmuyor. Anlamıyorum da zaten. Yani kavrasam hemen olur okey ama hemen kabul edemiyorum. Kabul etmem lazım, ikna olmam lazım.
Evet.
Onun zorluğunu çok yaşadım. Bir de dediğim gibi yetişme tarzım, yetiştiğim yer İstanbul'a ve bu sektöre o kadar uzak ki.
Çok, çok.
Nasıl yaparım ben bunu bilmiyorum falan noktasına geldim. Hani gerçekten var olabilecek miyim, yani durabilecek miyim?
Evet.
Durdum çok istekli olduğum için galiba ve göğüs germek oldu ama benim için bu alışmak değil.
Kırıldığın yerden nasıl çıkıyorsun? Yani gençler için bu önemlidir ya ve seni çok sevenlerin şu anda bizi izlediğini düşünüyorum. Her ne kadar 30'la barışmamış olsan da aslında gençsin daha yani. Öyle bir duyguya girmek için çok erken bence.
<chuckles>
46 yaşımdan konuşuyorum sana.
Tamam.
Dolayısıyla çok erken. 30 yaş çok keyifli bir yaş. Bir kere yapacaklar listesinin hiçbir önemi olmayan aslında 30'dan sonra gerçekten bütün arzular, bütün istekler, bütün gerçek şanslar. Çünkü değerlendirmeyi bileceksin artık.
Evet.
Ve 30 yaşa kadar biriktirdiklerin ve artık üretmek. Belki yazmaya başlayacaksın, bilmiyorum yani öyle bir şey 30 yaş.
40 yaşta başka bir leziz ama daha böyle gözdağı verdiğin bir yaş yani artık 40 üstü. Artık restlerin çekildiği ve sınırların netleştirildiği biraz sert bir yaş. 50'yi bilmiyorum, daha 4 sene var, onu sana sonra 4 sene sonra söyleyeceğim ama 30 çok tatlı ve çok güzel bir yaş. O yüzden bunu merak ediyorum. Çünkü sanırım aşık olduğunda da çok dürüst bir kızsın sen.
Evet.
Ve böyle hani bütün kartlar açık olmayı seviyorsun.
Tabii, tabii.
Bilmiyorum karşılığını buluyor musun ama en azından kendini ortaya koyma cesaretinde olan genç kızlar için nasıl bir şey anlatmak istersin? Kalp kırıklığını nasıl tedavi ediyorsun? Eskiden mutsuz olduğunun gerçekliğini nasıl kabul ettin 30 yaşında? Ben 37 yaşımda bunları öğrendim. Merak ettim.
Yani, şöyle aslında, evet, direkt olmanın çok büyük dezavantajları var. Bazen ben sosyal nezaketten de çok hoşlanan biri değilim ama maalesef sosyal varlıklarız ve yapılması gerekiyor. Hele ki bizim ülkemizde bu fazlasıyla yapılır ya, gereksiz bir fazlalıkla kendi isteğini bir kenara koyup.
Yani gerçekten uzak bir şey diyorsun değil mi o sosyal nezakete?
Evet, yani birilerine ayıp olmasın diye yapılan şeyler.
Hayır diyememe hali. Tamam.
Evet, yani başka başka normların sürekli kendi isteklerinden ve doğrularının önüne geçmesi durumu. Ben çok öyle değilim. Yani bencilce de yaşamıyorum, bu o da demek değil ama kendi ne istediğimi biliyorum, başkasına saygı duyarak kendime bir yol çizmeye çalışıyorum. Bu direktlikte, yani özel hayatta, romantik ilişkilerde ya da arkadaşlık ilişkilerimde de bu kadar direkt olduğumda, zannediliyor ki çok kaybediyorum. Aslında sahici olanı kazanıyorum. Yani gerçekten nicelik ve nitelik olarak baktığımızda nicelikten çok kaybediyorum belki. Çok insan kaybediyor olabilirim ya da insanları hayatıma sokamıyor olabilirim.
Hı hı.
Çünkü itici geliyor olabilir benim bu tavrım. Ama en azından nitelikli şeyler barındırmış oluyorum hayatımda. Beni nasılsam öyle görüyor herkes ve karşımdakinden de bunu bekliyorum. Bunu bulamadığımda hemen uzaklaşıyorum oradan. Ama ne olursa olsun ben çok açık olmanın arkasındayım. Yani bunun çok birçok şeyi yitirmeme sebep olduğunu bilsem de en azından içim rahat. Ben ne istediğimi, ne hissettiğimi doğrudan söyledim. Karşıdakinde ne uyandırdığı artık onunla alakalı bir durum.
Evet.
Yani ortak bir şey çıkmıyorsa ortaya günün sonunda, bir ilişki oluşamıyorsa da oluşamayacakmış ki ben çünkü baştan mış gibi davranırsam sonunda olacak o.
Evet, oldurmak için mış gibi davranmaktansa olduğu gibi.
Yani ortada olacak. Baştan görelim, olmuyorsa olmasın.
Evet. Yeni projeler var mı Aydınlık Evler dışında?
Yine de Aydınlık Evler dışında net olan bir şey yok söyleyebileceğim.
Tamam.
Ama var yani televizyonu çok ilk defa bu kadar ara verdim. Girdiğimden beri bu çok güzel bir şey ama çok yorulmuşum. Hiç ara vermeden, ara vermeden hep de televizyonda devam ettim. Bu sefer böyle belki dijital, belki sinema dedim ama televizyonu öyle özlüyorum ki.
Ya.
Yani o büyük yoğun tempo, ben o insanım ya. Beni <laughs> sabahtan akşama kadar çalıştırsınlar yani. Evet.
Gerçekten mi?
Tamam, demek ki yakın bir zamanda bir televizyon projesinde hazırım diyorsun, şahane.
Yakın bir zaman, evet, aha, artık hazırım, dinlendim, tamam.
Sana ayırdığım bir defter sayfası var.
Allah.
Edebiyatçı kimliğinle birkaç satır yazmanı rica.
<laughs> Beklenti yükseltmeyin.
Yo yo, hiç yükseltmiyorum, söz veriyorum.
<chuckles>